Galatasaray'da transferde hareketli saatler yaşanıyor. Şimdiye dek sadece Belçikalı forvet Batshuayi kadrosuna katan Cimbom'un orta saha için Zenit'in Brezilyalı yıldızı Wendel'le ciddi şekilde ilgilendiği iddia ediliyor. Baştan belirtmek gerekir ki Wendel, Kerem Demirbay'ı andıran ama hızı ve dribling kabiliyetiyle Demirbay'dan daha iyi bir oyuncu. 27 yaşındaki yıldızın teknik kapasitesi üst düzey ve top adeta ayağına yapışıyor. Haliyle çok az top kaybı yapıyor. Bir diğer özelliği ise markajlara yakalanmadan sürekli boşta topla buluşması. Hatırı sayılır bir dribling meziyeti olduğu için baskıdan da bu şekilde kurtulabiliyor. Oyun takibinde de son derece iyi olan Wendel hiç ortada yokken en kritik yerde topla buluşabiliyor. Gol ve asist sayılarında son 2 yılda çıkışa geçen orta saha oyuncusu Zenit'te forma giydiği 4 yılda da şampiyonluk yaşadı. 20 milyon euro değerindeki Brezilyalı kariyerinde sadece bir kez ciddi bir sakatlık geçirdi. Tüm bunlara rağmen Avrupa'da başarı isteyen Galatasaray için doğru isim mi emin değilim. Sarı Kırmızılılar geçen yıl Şampiyonlar Ligi'nde en çok gol yiyen takımlardan biriydi ve Mertens, Ziyech, Wendel gibi bir üçlü savunma zafiyetine sebep olabilir.